Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bugün öğrenci dostu mekanlara gideceğiz. Fiyat, lezzet, performans mekanları keşfedeceğiz arkadaşlar. Onun için bir an önce başlamak istiyorum. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bu çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Hadi başlayalım. Evet, ilk mekan Aydoğdu Döner. Ya dedim girdim lan, girişi falan değişik dedim, tamam mı? Ne oldu acaba bana? Yan dükkana taşınmışlar. Bitmişler işleri. Dedim hayırlı uğurlu olsun. Burada yarım ekmek tavuk döner söyledim. Bir tane de ayran söyledim hacı abi. Aslında porsiyon da güzel görünüyordu da amacımız burada zaten en uygunundan başlayıp göstermek sizlere. Gerçekten fiyat şu dönem için oldukça uygun. Lezzeti iyiydi. Hala da aynı tuttu mu bilmiyorum. En son herhalde yine bir üç yıl önce falan gelmişimdir. Baba yoktu. Baba olsaydı onunla bir sohbet ederdik. Bir çekerdik. O zaman siparişim gelsin, ben buradayım. Kardeş geldi dönerimiz. Hmm. Tam geleneksel usul. Bak böyle eski tip. Sevdiğimiz tarz dönerler. Öf, şöyle de var ya. Pul biberi de atacağım buna. Ama şu vicdansıza ketçap mayonez de gidiyor ha Selo. Yakışıyor buna mesela. Ketçap mayonez de yakışıyor buna. Hmm. Burada ilk çektiğim zamanlar üç beş lira bir şeydi. beş lira da olabilir. Uzun bir sürede böyle yine şeye göre çok uygun kalmaya başladı. Bu zam oranlarına göre bayağı bir direndi. on lirada direndi, on beş lirada direndi. Ama yine şu anki fiyatta bence şeye göre uygun bir. Hmm. Ama baksana ya. Sanki benimkinde bir tık torpil olabilir Selo. Onu da çek bir gösterelim. Ha ben seviyorum. Tavuk dönerin her türlüsünü seviyorum. Üsküdar'da da böyle güzel benzer yemiştim. Bak bunun içine patatesini koymuş, turşusunu koymuş, marulunu koymuş. Domates yok zaten. Değil mi? Selo sende de görünüyor. Yok. yetmiş lira bu arada fiyatı. yetmiş T L. Porsiyon sanırım yüz yetmiş lira. Hani pilavlı falan filan olan en pahalısı yüz yetmiş lira yani, öyle söyleyeyim size. Pul biberi çok güzel gidiyor ya. Harbiden öğrenci dostu mekanlardan birisi ve benim o videodan sonra da bayağı bizim takipçilerimizden de buraya akın edenler olduğunu biliyorum. Yani fanları oldu buranın. Ben onu hatırlıyorum. Bugün zaten amacımız o. Bugün böyle güzel güzel tatlı tatlı. He. Bunu da söyleyeyim bak, mesela bir videoda farklı farklı diyorum ya. Ama başka bir tavuk dönerci denk gelir. Hani biz zaten nereye gideceğimizi biliyoruz. Ama bir anda denk gelir buluruz. Farklı bir şekli vardır. O da uygundur. Onu da çeker koyarım bu arada. Hani sonuçta muhit olarak farklı bir yer olacağı için onu mutlaka koyarım.
Bir peçete misin ya? Her masada peçete var, şansıma bakar mısın Selo?
Abi girme.
Ha? Vallahi şunu bir etsene Selo. Aynen abim öyle. Kardeşlerim sizlere üç dört beş All Star'dan hemen bahsetmek istiyorum. Kendisi Türkiye'nin en popüler hocalarıyla beraber hazırlanmış üç yüz altmış derece bir eğitim ekosistemi arkadaşlar. Size bir koli kitap geliyor. Bunların yarısı konu anlatımı, yarısı ödev, özet kitaplar da bulunuyor. Akıllı ödev sistemiyle sizin kendi tarzınıza uygun ödevler veriliyor. Akıllı ödevlendirme sistemi buluyor. Nedir bu akıllı ödevlendirme sistemi? Kişiye özel ödev planlama yapıyor. Size koçluk yapıyor yani bir nevi arkadaşlar. Modunuza göre böyle konu anlatımları var. Bence en önemlisi de bu, altı farklı modda seçebiliyorsunuz. Mesela sen eğlenceli ders anlatımını seviyorsun. Moduna göre giriyorsun abi, eğlenceliyi seçiyorsun. O dersi eğlenceli bir şekilde anlatımını izliyorsun kardeşlerim. Bir diğer güzellikse on beş gün içerisinde iade hakkınız var. on kitaba kadar koşulsuz bir şekilde iade edebiliyorsunuz. Başka ne var? İndirim kodu var kardeşim sizler için. Küçük harflerle yazın Sobutay diye. Aşağıdaki linke bırakıyorum. Oraya Sobutay yazın. beş bin T L'de indirim kazanıyorsunuz. Yani dershaneye gidemeyen arkadaşlarımız olabilir. Bu sizlere çok güzel bir yardımcı. Zaten okul ve dershanenin yanında gidiyorsanız bu zaten iyi bir yardımcı ama gidemeyen kardeşlerimiz için de bence çok güzel bir yardımcı, bir ekosistem arkadaşlar. Bence aşağıdaki linke tıklayarak bir göz atın. Satın alabilirsiniz. Dediğim gibi beş bin T L bence güzel bir indirim kodu. O zaman biz de yedi kişilik gömdük. O da iyi oldu. Hadi devam edelim. Biz Ümraniye'de Paşa Pilav'a geldik. Hatta sipariş verdik geldik diye çekmeyi unuttum. Çünkü çok hızlı geldi. Sele doldururken böyle bir oyda etti, bir baktık geldi. Burası Paşa Pilav arkadaşlar. Ben buraya birkaç yıl önce gelmek istediğimde kapalıydı. Çünkü buraya Vedat Milor gelmiş arkadaşlar. Tatmıştı ve beğenmişti. Ben de böyle denk gelmişken yemek istemiştim, yememiştim. Bu videoya kısmet oldu. Çünkü burası hem fiyat hem de lezzet olarak bayağı iyi olduğu söyleniyordu. O zaman hemen açılışı yapıyorum. Porsiyon büyüklüğü bence bu arada bence fiyat için gerçekten lezzetli bir pilav.
Abi.
Küçük çaplı bir kriz oldu. Bak sesim şu an farklı geliyor değil mi? Girişi mikrofonu açmayı unutmuşuz heyecandan. Selahattin Bey heyecanlı. Ama ses yine de size düzgün bir şekilde ulaştı orada da arkadaşlar. Onun ayarını verdik biz. Ayarlandı onların hepsi. Hı. Fiyat, lezzet, porsiyon açısından bence okey. Şimdi ben bak mesela ben bu pilava ketçap sıkmam abi. Ama ne yaparım? Karabiberini koyarım, anladın mı? Bu ister. Kendi keyfine göre tuzunu koyarsın.
Valla bence fiyat ve lezzet açısından değerlendirilmesi gereken bir pilav. İkisi arkadaşlar toplam yüz T L ediyor. Bu seksen lira, bu da yirmi lira. İkisinin toplam fiyatı yüz lira ediyor. Yani Paşa Pilav diye yazsanız da konuma çıkıyor arkadaşlar burası da. Yani git Google'da çıkıyor. Yani gittiğim yerleri öyle bulabilirsiniz. Çünkü bu biraz böyle Ümraniye çarşıda ama arayol gibi bir yerde. Selo tam çarşının orası aslında burası değil mi? Çarşıdan aşağı belediyeye doğru giderken cadde üzerindeymiş. Aydoğdu da neredeydi? Kadıköy e, Belediyesi'nin hemen karşısı. Ayran fena değil. Akar. Yani diyorum ya yüz liraya kesinlikle yani çok çok okey bir ürün. Atıyorum bu arkadaş buna iki yüz elli lira deseydi bir tık fazla. Tam öğrenci, aile, alt kişi gelip yapıştırılacak güzel bir ürün. Metro falan da mı vardı burada? Metro ne tarafta? Solda ama.
İki dakika abi.
Metro yok.
Yani hemen pazarlayabilirim sana burada.
Evet Selo'cum. Ama ben de bilirim buraları. Tavuk pilavı çok seviyorum arkadaşlar. Bir anda durduramıyorum. Hayır diyemedim kendime. Hızlı hızlı gömdüm. O zaman biraz daha ağır ağır gideyim. Geliyoruz biz. Şimdi dürüm yemeye geldik. Dürüm ayran. Fiyatı duyunca ben mi dedim ki Allah Allah tavuk döner fiyatına dedim. Ondan sonra gerçekmiş. Geldik buraya da. Burası Ümraniye'nin arka tarafları oluyor. Burası tam Ümraniye olmuyor aslında. Oluyor mu?
Yaman evler abi.
Yaman Evler. Aynen burası Yaman Evler. Burası ne? Avrupa konutları mı bu?
Evet abi.
Avrupa konutlarının hemen böyle köşe yerinde kalıyor. Westan dört mekanımızın adı. Fena değil. Okey. Olur olur. Biraz daha böyle çırpılması lazım kardeş. Yani şu an bak iki mekan üzerinden değerlendire değerlendire gidecek olursan fiyat performans hani lezzet. Şimdi bak bunu da söyleyeyim şimdi. Kardeşim Adana dürüm olarak gelecek de ben nasıl bir Adana dürüm geleceğini tahmin edebiliyorum. Ben bunu Adana standartlarına değil İstanbul standartlarına göre değerlendireceğim. Çünkü muhtemelen acı bir kebap gelecek. Anlatabildim mi? Tırnak bile değil lavaş gelecek. Hani buna göre değerlendireceğiz. Hani bu tip yerlerde arkadaşlar normal fiyat üç yüz üç yüz elli lira falan benim bildiğim. üç yüz üç yüz elli lira ama burada biraz daha değişik. O zaman kebabımız gelince ben de buradayım. Evet, dürümümüz geldi. Boyut şöyle. Boyut güzel he? Bir ıstırak bayım. İçinde et var kardeşim. Ve ben beklentimi düşük hazırladım bilerek ama tablacı salatasıyla kebabıyla var. E tabii ki ne yapmış abicim? Gramaj olarak eti biraz daha düşük, dürümün şeyini yapmış ama Adana dürüm yiyorsun. Yani dürüm yiyor mu? Yiyorum baba. Etten şu an herhangi bir ağır bir koku, tat yok babuş.
Burada porsiyonu gramajı arkadaşlar genellikle böyle düşük tutuyorlar. Hatta Bakırköy'de çok beter bir <laughs> beter dediğim kebapçı vardı, vuruluyor. Boş dürüm yapıyor yani. Bir böyle başını sonuna koyuyordu. Sonra direkt boş dürüm sarıp verdi. Ama böyle boş dürüm falan değil. İçinde soğanı, domatesi, kıyması olan et tadı gelen bir dürüm. Çünkü ikisi toplam arkadaşlar iki yüz T L. Şaka gibi. Yani iki yüz T L benim için eskinin yirmi lirası gibi bir şey şu an. Ha, hepimiz için öyle oldu gerçi. Yani tavuk döner parasını bildiğin böyle güzel dürüm. Yani lezzet alırsın abi. Sana onu söyleyeyim. Geldim burada bunu yedin. Çok okey. Okey abi. Bak et var. Her ısırdığım yerden et geliyor. Görüyor musun? Tabii ki şey yapmıyor adam bunu. Adını sen getir. yüz seksen yüz yirmi gram Adana'yla yapmıyor bunu. Ne yapmış? Vatandaş dürüm yesin, kebap yesin. Gramajını düşürmüş. Ondan sonra şu daha kötü bir durum olurdu bence. Yüksek gramajla kötü bir et sıkıntı. En azından gramaj düşsün ama böyle bir şekilde yine iyi bir lezzetli bir kıyma tadı gelsin yani ağzına. Bence fiyata göre de gayet iyi geliyor. Bak üçte üç gitti. Şöyle bir kaçak çay bulsak buralarda ya. E nerede bulacağım?
Hemen ayarlıyorum.
Baksana adını bilmediğim kafe dükkan isimleri var her yerde. Acayip.
Abi sen bilmiyorsun ama onlar seni biliyor. Gerekeni yapacağız.
Eyvallah. O zaman biz dinlene dinlene devam edelim kardeşlerim. Diğer mekanda görüşürüz. Şimdi Kilisli Ömer Usta'ya geldik. Burada lahmacunlar var ama lahmacun da çok iyidir. Vedat Bey falan sever burayı. Ama ben burada tatlı yemeğe geldim. Aslında künefe ama sütlaç da ikram ettiler. Bunu da sizlere göstermek istedim. Dayanamadım. Birkaç vurdum hatta. Butik esnaf lokantası. Niye butik diyorum? Hani zincire ev yemekçisi falan değil. Normal böyle butik ev yemekleri yapan yer. Esnaf lokantalarında ve bu tür yerlerde de acayip seviyorum sütlacı. Çok güzel oluyor. Böyle kendilerine bak, bu fındıklı falan. Şimdi burada şov olmadığını şöyle anlıyorum. Bizim Selo'ya da getirdiler. Selo çekimden önce işte hani söyledi. Yerken aynısı geldi. Hani bir ekstra bir şey olmadı. Ama künefe bana böyle şey geldi fiyat olarak. Böyle bir yer için şu an çünkü Ataşehir'deyiz arkadaşlar. Ataşehir'deki bir mekandayız. Künefenin fiyatı dediğim gibi ya hani buraya göre biraz daha böyle bir yetmiş seksen lira biraz daha pahalı beklerdim ama gerçekten bir arkadaşım bunu söylemişti bana. Hani lahmacun ne dedi o? İstiyorsan üstüne künefe ya da sütlaç ye demişti. Ama lahmacun ne dedi? Fındık lahmacun da yapacaklar herhalde değil mi? Öyle bir şey dedi. Ne göstereceğiz, hepsini gösteririz. Madem gelmişken onu ikram edelim. Ama burada temelim benim künefe. Künefe için gelmiştim çünkü. Diğerleri gelince ben gelirim yanınıza. Efendim yani künefe diye geldik. Bu terste bir işlik var arkadaşlar. Sütlacı yedik. Lahmacun üstüne bir daha tat. Hadi bakalım. Şöyle bir fındık getirdiler. Gelmişken bunun da tadına bir bakalım. Bir çıtırlık var. Evet, tamam. Klasik sarımsaklı Entep lahmacunu abi. Hmm. Çıtırtı diyorsun değil mi çıtır çıtır? Ya zaten kokudan belli. İçeriye girdim. Ağır bir koku yok. Çok güzel böyle bir iç sarımsak koku, kokuyor böyle. İç, içte hazırlanmış.
Ben bu lahmacuna oha diyorum. Bu lahmacun da zaten sebze ağırlıklı olduğu için mesela yeşillik koymadığım bir lahmacun bu. Mesela bizim o Adana lahmacununa bu tür tam bu boydaki fındık ama bizde böyle şey olmuyor, tam tersi soğan. Adana'da işte bu kadar sebze olmadığı için bu fındığa mesela ben maydanoz, hani limonu buna yine sıkıyorum da maydanozu, domatesini falan koyuyorum, işte kimyonunu atıyorum. Ama buna zaten sebzeli olduğu için ben maydanoz koyma taraftar değilim. İstiyorsan böyle bir soğan koy. Çünkü içinde zaten yeşillik var. Güzel bir sarımsak tadı olduğu için mesela ben soğanı da eklemiyorum. Aa, künefe de geldi. Abicim ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Koku yanıltmıyor abi ya. Koku yanıltmaz yani.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Ne kadar oldu şimdi burayı açalı?
Bura, oralar eski orta aşağı yukarı on seneyi geçti. on on beş sene.
on beş sene oldu.
Tabii tabii oraya, orası öyle.
Eyvallah. Bu böyle yüz altmış T L mi abim?
Evet, evet gördüm.
Ekstra bana bu fıstık değil değil mi?
Ee, hayır, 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 hayır.
Bunu gördü geldi.
Hep böyle geliyor.
Hep böyle geliyor.
Aynen sütlacımız da böyle geliyor.
Bari lahmacun yüz yetmiş beş mi? Şey.
Bu, hayır fındık bu.
Bu yok yok.
Ufağı bu.
Büyüğü büyüğü. yüz yetmiş beş lira, yüz yetmiş beş lira direkt Antep lahmacunu.
Büyük olan yüz yetmiş beş lira ama aynen.
Başka lahmacun çeşidi yapıyor musunuz?
Ee, şimdi Antep lahmacunu, tabii çeşitlerimiz var.
Sadece klasik Antep'ten gidiyorsun.
Mesela kıymalı kaşarlı lahmacun yapıyoruz.
Anladım.
Ondan sonra pide çeşitlerimiz zaten mevcut.
Anladım anladım. Tamam ama lahmacun da normal.
Dönerimiz de meşe odunudur ama ha.
He?
Dönerimiz de geçemem. Meşe odunu.
Abiye bir selam verdim. Full reklamı çaktı abim ya.
Ne, ne, meşe odunu var ya, muhteşem abi.
Meşe odunu. Deneriz abi. Geliriz.
Her yerde aygazda yaparlar. Biz de meşe odunu.
Evet.
E, yiyen bir daha yiyor, bir daha yiyor.
Eyvallah.
Burası e, işte yirmi yirmi beşti. Şu an e, işte bir ay oldu ben buraya geleli. otuz beşe çıktı döner.
Ha. Eyvallah. Sen böyle anlatıyorsan zaten abi şey yaparsın ya. Bir çatal rica et.
İnşallah e, hay hay çatal bıçak hemen alıyorum.
Aman. Aman.
Hemen alıyorum.
Aman bıçak. Çatal var da bir bıçak.
Hemen alıyorum. Hay hay.
Eyvallah. Çok sevimli. Ya dükkanların bu tür sahiplenen personel önemli ya. Bizimkiler Furkan nerede? Kayıp. Ahmet ortada yok. Sel Allah'tan tam kaçıyordu. Yakaladık. Nereye gidiyorsun dedik. Geri geldik. Çekiyor. Bizimkiler de işinize sahip çıkın oğlum. Ekmek teknenize sahip çıkın. İşveren de çalışan da işin kıymetini bilirse o iş her türlü güzel olur.
Buyurun.
Abicim sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Eyvallah. Sağ olun. Bak şöyle açayım.
Güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Ben bir tane çay rica ederim abi.
Hay hay, tabii.
Eyvallah. Hmm. Peyniri çok iyi yakalamışlar. Sünmesinden belli kanka, uzamasından. yüz altmış liraya yani bence çok okey. Hele böyle biraz daha bir tık daha böyle orta seviye ve üstü bir muhitte bayağı aktı. Bayağı aktı. Sütlaç, lahmacun bu. üç mekan yedim. üç mekan. Burası benim için üç mekan şu an. Ama güzel oldu. Sağ ol abicim. Teşekkür ederiz.
Buyursun, afiyet olsun.
Ne diyorduk? Güzel oldu video. Yani öğrenci dostu, öğrenci işi mekanlara geldik. Yani bak buraya mesela dışarıda bir öğrenci adam olsa ürkebilir. Ben öğrenci üniversite zamanı buradan geçsem lan koku güzel geliyor ama pahalıdır deyip böyle yanaşamayabilirdim. Ama künefesi gerçekten yüz altmış liraya on numara akacak bir künefe. Lahmacun yüz yetmiş beş T L. Yani iyi bir standart lahmacun İstanbul'da bu fiyatlardan başlıyor arkadaşlar. iki yüz ellileri bulduğu yerler de var. İşte büyüklük bu kadar. iki yüz elli.
Onu konuşuyorduk bizim Selo'yla da. Lahmacun on T L ve baremini açtıktan <laughs> sonra bizde böyle bir kafada bir gitti. Tavuk döner başarılı çıktı. Ardından ne yedik? Pilavımızı yedik. yüz liraya tavuk pilav yedik. seksen T L. Tavuk pilav yanında ayranla yüz T L'ydi. Gerçekten yani dönerle ikisi bende böyle bir zirve oldu. Dürümcü fena değil. Ama dediğim gibi hani böyle kıyma böyle bir kötülük gelmedi bana. Böyle bir koku moku falan bir tat gelmedi. Biz Adana'da at etini açtık. Aa, kendi memleketimi de biraz kara mizah yapalım dedik kardeşim. E, Künefe'de de güzel bir finale vardık. Künefe diye geldik. Gerçi sütlaç, lahmacun hepsini de gömdük. Sizler de bu yerlere yolunuz düşerse bence deneyin. Tekrardan dediğim gibi küçük harflerle de Sobutay koduyla da aşağıdaki linke tıklarsanız da üç dört beş Allstar'ı beş bin T L indirimle alabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.